Ayastefanos Antlaşması'na özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun ve İngiltere'nin tepki duyması üzerine Rusya Devlet Başkanı Gorçakov yeni bir kongre toplaması, yani yeni bir anlaşma yapılmasını gündeme getirir. Böylece Berlin Antlaşması yapılır. Berlin Antlaşması'na baktığım zaman maddelerine Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın bağımsız olduğunu, Kars, Ardahan, Batum'un Rusya'ya verildiğini, fakat Eleşkirt ve Doğu Beyazıt'ın ise Osmanlı'ya verildiğini görüyoruz. Bunun dışında Girit'te ıslahat yapılması, Makedonya'da ıslahat yapılması, Doğu Anadolu'da ıslahat yapılmasının anlaşma metnine konduğunu görüyoruz. 1868 Girit'teki nizameye uygun olarak ıslahat yapılması madde olarak yer almıştır. Ayrıyeten Tuna'da savaş gemisi bulundurmasının yasak olması, ticaret gemilerine açık olması ilkesi kabul edilir. Ayrıyeten yine 16. madde, Ayastefanos'taki 16. maddenin Berlin Antlaşması'nda 61. maddede yer aldığını görüyoruz. Bu madde neydi? Ermenilerin Kürtlere ve Çerkezlere karşı korunması ilkesiydi. Korunmasının sağlanmasıydı. Bu da ileride dediğimiz gibi Ermeni probleminin, sorununun doğmasına yol açmıştır. Ayrıyeten Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun geçici olarak Bosna Hersek'i ilhakı da anlaşma metninde yer alır. Bu arada Bulgaristan'ın 3 bölgeye ayrıldığını söylemek lazım. Bir önceki anlaşmada Bulgaristan özel bir statüde özel bir statü belirlenmişti ve o şekilde uygun görülmüştü. Fakat İngiltere'nin ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun çıkarlarına ters düştüğü için Bulgaristan burada 3 bölgeye ayrılmıştır. Burada temel amaç Bulgaristan'ın Ege'den ve Makedonya'dan uzaklaştırılmasıydı. Bu Avusturya Macaristan çıkarlarına da uygundu. Bu yüzden Bulgaristan 3 kısma ayrılır. Bulgaristan Prensliği, Doğu Rumeli ya da Şark Vilayeti ve Makedonya olarak 3 kısma ayrılmıştır. Böylece Rusya'nın bir önceki anlaşmada kazandığı statüler, menfaatler Rusya kaybetmiştir. Ege Denizi'nden ve Makedonya'dan uzaklaştırılmıştır. Bir önceki konumuzda bahsettiğimiz gibi İngiltere Ege ve Akdeniz'e Rusya'nın ulaşmasını, burada İngiltere'ye sorun oluşturmasını istemiyordu. Kıbrıs konusuna gelirsek yine Kıbrıs'ın Berlin Antlaşması'nda, kongresinde İngiltere'nin destek vermesi karşılığında geçici olarak İngiltere'ye bırakılmıştı Kıbrıs. Fakat İngiltere buradan çıkmamıştır. Daha sonra da hatta 1882 yılında Mısır'da işgal ettiğini görüyoruz. Berlin Kongresi ile beraber İngiltere'nin Osmanlı toprak bütünlüğü koruma politikasını da terk ettiğini görüyoruz. Bundan sonra Osmanlı Devleti'nden pay alma üzerine gidecektir. Kıbrıs ve daha sonra Mısır bunun ilk örnekleridir diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.